Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz tilki yapımını anlatacağım. Ben tilki yapımında turuncu, krem ve kahverengi renkli pamuklu ip, dört numara iki buçuk milimetre tığ kullandım. Malzeme bilgilerini videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomu beğenip paylaşmayı, yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan her soruyu yorumlara yazabilirsiniz. Hazırsanız tilkimizin ayağını örmeye başlayalım. Tilkinin ayaklarını örüyorum. Öncelikle kahverengi ipimle başlıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. İlmeğimi sabitledim. Sihirli halkamın içine altı tane sık iğnemi yapıyorum. altı tane sık iğne yaptım. İpimi çekiyorum. Hemen ilk ilmeğime batıyorum. İlk ilmeğime battım. Boş ilmeğimi alıyorum. Hemen bir önceki ilmeğimin arasından geçiriyorum. İlmek kaydırma yöntemi yaparak sihirli halkamı kapatıyorum. İlmek kaydırma sadece sihirli halkayı kapatırken yapıyorum. Diğer sıraları sıra sonlarında normal sık iğne yaparak tamamlıyorum. Sıra sonlarını hiçbir şekilde birleştirmiyorum arkadaşlar. Bu soru çok soruluyor. Birinci sıramı bitirdim. Birinci sırada sıra sonunda toplamda altı tane ilmeğimiz oldu. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sıramı her ilmeğe ikişer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. Sıramın sonuna kadar her ilmeğe çift sık iğnemi yapıyorum. Sıra sonunda toplamda on iki tane ilmeğimiz olacak. Sıramın sonuna kadar her ilmeğe ikişer tane sık iğnemi yapıyorum. İkinci sıramı bitirdim. İkinci sırada sıra sonunda toplamda on iki tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü sırama geçiyorum. Birinci ilmeğimi tek örüyorum. İkinci ilmeğimi çift sık iğne yapıyorum. Yani aynı ilmeğin içine iki tane sık iğnemi yapıyorum. Sıramın sonuna kadar bir tek bir çifti tekrar ediyorum. Sıra sonunda toplamda on sekiz tane ilmeğimiz olacak. Sıramın sonuna kadar birinci ilmeğimi tek örüyorum. İkinci ilmeğimi çift sık iğne yapıyorum.
Üçüncü sıramı bitirdim. Üçüncü sırada sıra sonunda toplamda on sekiz tane ilmeğimiz oldu. Dördüncü sırama geçiyorum. İki tane tek örüyorum. İki tane tekimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi çift sık iğne yapıyorum. Sıramın sonuna kadar iki tek bir çifti tekrar ediyorum. Sıra sonunda toplamda yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. Sıramın sonuna kadar iki tek örüyorum. Üçüncü ilmeğimi çift sık iğne yapıyorum. Dördüncü sıramı bitirdim. Dördüncü sırada sıra sonunda toplamda yirmi dört tane ilmeğim oldu. Beşinci sırama geçiyorum. Üç tane tek örüyorum. Üç tane tekimi ördüm. Dördüncü ilmeğimi çift sık iğne yapıyorum. Sıramın sonuna kadar üç tek bir çifti tekrar ediyorum. Sıra sonunda toplamda otuz tane ilmeğimiz olacak. Sıramın sonuna kadar üç tane tek örüyorum. Dördüncü ilmeğimi çift sık iğne yapıyorum. Beşinci sıramı bitirdim. Beşinci sırada sıra sonunda toplamda otuz tane ilmeğim oldu. Altıncı sırama geçiyorum. Altıncı ve yedinci sıralarımı toplamda iki sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. Artırma veya azaltma hiç yapmıyorum. Her ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Altıncı ve yedinci sıralarımı toplamda iki sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamladım. Sekizinci sırama geçiyorum. yedi tane tek örüyorum. yedi tane tekimi ördüm. sekiz tane azaltma yapıyorum. Hemen ilmeğime battım. Bir yanındaki ilmeğime batıyorum. Boş ilmeğimi alıyorum. Sık iğne yapar gibi ilmeklerimin arasından geçiriyorum. Toplamda sekiz tane azaltma yapıyorum. Hemen bir yanındaki ilmeğime battım. Onun yanındakine batıyorum. Boş ilmeğimi alıyorum. Tekrar boş ilmek alıp iki ilmeğimin arasından geçiriyorum. Toplamda sekiz tane azaltma yapıyorum. sekiz tane azaltmamı yaptım. Tekrar yedi tane sık iğne yapıyorum.
Sıramın sonuna kadar yedi tane sık iğnemi yaptım ve sekizinci sıramı tamamladım. sekizinci sıramda yedi tane tek ördüm. sekiz tane azaltmamı yaptım. Sıramın sonuna kadar tekrar yedi tane sık iğnemi yaptım ve sekizinci sıramı bitirdim. sekizinci sırada sıra sonunda toplamda yirmi iki tane ilmeğimiz oldu. dokuzuncu sırama geçiyorum. üç tane tek örüyorum. üç tane tekimi ördüm. Bir tane azaltmamı yapıyorum. Sıramın sonuna kadar üç tek bir azaltmayı toplamda dört defa tekrar ediyorum. Bir tane yaptım. Sıram sonuna kadar üç tane daha yapıyorum ve sıra sonuna kadar toplamda üç tek bir azaltmayı toplamda dört kez tekrar ediyorum. üç tek bir azaltmayı sıramın sonuna kadar toplamda dört defa tekrar ettim. Sıram son, sonunda iki tane boş ilmeğim kaldı. Bu boş ilmeklerimi iki tane sık iğne yapıyorum. iki tane tekimi ördüm ve sıramı tamamladım. dokuzuncu sırada sıra sonunda toplamda on sekiz tane ilmeğimiz oldu. onuncu sırama geçiyorum. onuncu sıradan on birinci sıraya kadar toplamda iki sıramı her ilmeğe birer tane sık iğnemi yapıyorum. Artırma veya azaltma hiç yapmıyorum. onuncu ve on birinci sıralarımı toplamda iki sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. onuncu ve on birinci sıralarımı toplamda iki sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamladım. Son ilmeğimde turuncu renkli ipime geçiyorum. Hemen battım, boşumu aldım. Turuncu renkli ipimi iki ilmeğimin arasından geçirip renk değişikliğini yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Turuncu renkli, kahverengi renkli ipimi kesiyorum. Sökülmemesi için düğüm atıyorum. Turuncu renkli ipime geçtim. on ikinci sırama geçiyorum. on ikinci sıradan on altıncı sıraya kadar toplamda beş sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. Artırma veya azaltma hiç yapmıyorum. on ikinci sıradan on altıncı sıraya kadar toplamda beş sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum.
on ikinci sıradan on altıncı sıraya kadar toplamda beş sıramı her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak tamamladım. İpimi uzun bir şekilde kesiyorum. Sökülmemesi için ilmeğimin arasından geçiriyorum. Şimdi ayağımızın içini dolduruyoruz. Tilkinin ayağının içini doldurdum ve ayağımız hazır. Aynı şekilde aynı sayılardan bir ayak daha örüyoruz. Arkadaşlar bu videoda sizlere tilkimizin ayak yapılışını anlattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.